Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün söz verdiğim gibi Shadow Fight iki videosu çıkıyorum. Harika bir Gacha Life videosu. Sonraki hafta, yani pazar, ay cumartesi günü sizi bekliyor. Veya başka yarın da gelebilir. Onu baştan söyleyeyim. Oyunu no, hilesiz oynayacağız. Ben zamanında hileli de Linux'ı bile yenemedim yani. O kadar eziktim. Ama artık usta oldum, oyunu bayağı bir öğrendim. Gördüğünüz gibi hile değil. Hile olsa böyle bir para birimi olmazdı. Kenzie. Kenzie Sensei'nin en zayıf öğrencisi. Eğitim amaçlı var. Eğitim amaçlı üç düşmanı var. Season, Kenzie, Maymun. Maymun Kenzi'den daha güçlü, Kenzie Sean'den daha güçlü, evet. Sean sizi öldüremiyor. Sonra sizi böyle davranıyor. Yani geldiğinizde ters takla atıp duruyor. Yani mesela ben bunu tek vuruşla öldürebiliyorum. Gördüğünüz gibi sadece yanından gidiyorum. Ama şey, kendisi direkt öldürmeye çalışıyor. O yüzden daha güçlü. Agresif bir Kenzie. Bu uzun bir video olacak çünkü artık uzun videolar atabileceğim. Yani on beş dakika dışında videolar atabileceğim. Çünkü YouTube'da o doğrulama sorununu çözdüm ben. Elimde şimdi bunu alalım. Bir saçlarım var zaten. Huzurumun, huzurumdaki güzel kurtçuk kim? Zamanımı senin gibilerle dövüşmek için harcayamam. İşte senin. Emrimdeki en zayıf çırak. Önce onu yen, tabi yenebilirsen. O zaman benimle dövüşmeyi şerefine erişebilirsin. Harika sesimiz de tabii ki de Seal ve gölge. Harikası.
Agresif oynamayacağım. Normal mantıklı oynayacağım. Evet, kritik attım. Şimdi öldü. Suikastçı birliklerin lideri benim. Benimle dövüşmek için değmezsin. En azından seninle ile yaptığınız savaş eğlenceliydi. Görüşürüz. Yeniden doğan kahraman bölüm bir. Merhaba, ismim May. Bu diyarların en iyi silah, silah ve zırh, sır yazmışsa zırh uzmanıyım. Seninle çalışmaya çalışabilir miyim? Doğru karar. Söz veriyorum. Savaş, savaş teçhizatın hep iyiye doğru gidecek. Ve sana her türlü problemin çözümünde yardım edebileceğim. Ve sana ilk tavsiyem turnuvada para kazanabilirsin. Her aşama rakipler daha güçlü olur ve ödüller artar. Turnuva. Bir şey almayacağım çünkü alamıyorum zaten. Seviye atlamam. Ve bu da ise eğitimin son karakteri maymun. Ha, bir tane daha diyalog var. Onu da göstereceğim sonra. Şey, bir korumayla savaşırken May'in yaptığı bir diyalog var. Onu da gösteririm hemen birazcık. Ne haber lan? Zombi.
Maymun ağaçlarda ya. Tembel hayvan. Harikasın. Turnuvalarda jeton kazan ve Lynx'in korum korumalarını yenmek için donanım al. Fena değil. Yeni seviyeye ulaştınız. Beceri arttı. Profil diyorum. Burada harita ve falan filan. Bu nasıl eğitim? Bu S S. Tamam, şimdi o diyaloğu da göstereyim. Emin misin? Rakiplerin kuvvetli, imkansız, onları yenmek için hiç şans yok. Sonra, evet. Bu da böyle bir diyalogtu. May bizi rakipler eğer ki imkansızdaysa veya bizim yenemeyeceğimiz bir güçteyse biz savaşa girmeden önce bizi bir kere uyarıyor. Sonra da ne halin varsa gör deyip bizi sallamıyor. Bu arada bu limitsiz enerjiyi Shadow Fight Special Edit'te ilk defa çıktı. Ben olsam kırk dokuz liraya bunu almazdım. Giderdim Shadow Fight Special Editsiz Edit'ten direkt almış olurdum. Ve yirmi iki liraya. Fakat son sürümde oynayamazdım. Çünkü oyunun ilk sürümünde oynatıyor Shadow Fight Special Edit'in. Torun. Kan. Aha bakın karşınızda kanser. İlk bölümün en kanser karakteri diyebilirim. Boss demiyorum. Bosslar kendilerine özgü. Bu arada Lynx'in iki tane büyüsü var. Birisi alev topu ilk büyü aldığımız. Onun yani verilen ilk büyü. İkincisi de görünmezlik, kendine özel olan görünmezlik büyüsü. Lynx'in böyle bir terbiyesizliği var. Yani terbiyesizlik demeyeceğim. Yani böyle bir böyle bir kötü davranışı var. Geliyor görünmez oluyor, sizi gizli gizli vur kaç yapıyor size. Shadow Fight ikiyi sever misin? Evet. Lütfen bize oy verin ve beş yıldız. Teşekkürler. Sonra diyeceğim. Yoksa beni hemen Play Store'a götürüp beş yıldız vereceğim. Bu oyun bir diyaloğu değil. Sadece oyunun bir reklamı.
Yani gene anlarsınız. Kestir. Her seferinde bu hareketi yapıyorum çünkü anlarsın yani. Aha. O hem de çok hızlı ya. O yüzden kullanıyorum. Artık videonun süresi hiç bilmiyorum. Böyle hemen bitirmeyeceğim videoyu. Kadarını biliyoruz herhalde. İyidir. Sansızlık etkisi yüksek. Evet, zor. Ne ara kolaydan zora geçti abi? Aa, profile yatırı gibi bir şey vardı. O galiba tabletinde çalışıyordu. Bu ne? Çevrim içi Battle Pass hemen açmak için ana hikayede ilerleyin. Bak onu hep merak etmiştim. O ne lan öyle? He, yer altındaki şey galiba. He he. Evet, o kesin. Vallahi ikisinin ha, hafif miğferi de alalım. Zırh önemli de. Bu arada zırhlar sadece defans vermiyor. Hasar ve defans veriyor. Ama hasar etkisi çok az arttırıyor. Yani sekiz damage arttırıyor bu. Bu yirmi damage vuruyor ekstra. Bazı ama şey, bu sadece şey, bu zırhlar için geçerli bu. Bu öyle bir şey yaptığı yok. Sadece böyle defans arttırıyor. Ama çoğunlukla bunlar defans için var. Gördüğünüz gibi etki çok çabuk azalıyor. Aynen. Videoyu yapmama zaman sırası. Demir. Bunu demir evet.
Lan oğlum ya. Yapma işte. Yapma. Hop hop. Hop hop. Hop hop. Hop hop hop. Hop, çok seviyorum bu hamleyi ya. Tamam. Oğlum bu neden çok güçlü lan? Diye geçiyor. Oğlum bir gücü yok ki bunun. Alt tarafı yumruk atıyor, defans çok. Çok maymun musun be kardeşim? Ay yumruğun en nefret ettiğim olayı bu işte. Aşırı fazla hasar vermiyor ama aşırı hızlı vuruyor. Kanser ya. Neyse ilerleyen vakitlerde çok az kanser olacaklar. Bu aşırı fazla para veriyor ya. Duelli verdi. Ama enerjim çok az gördüğünüz gibi. O yüzden duelliye girmeyeceğim. Ama zaten duelliye daha çok gireceğim. Hem seviye atlayacağım hem de para kazanacağım. Enerjim bittiğinde ben de şey yapacağım. Hemen şey yapacağım. Keşke kurma modunu. Ben en son oynadığımda hileli de Wasp'a gelmiştim. Ama Wasp'ın daha ilk korumasını gelmiştim. Yani daha yeni yeni gelmiştim zaten. Çünkü daha kasabı ikinci evresini yapmamıştı. Neyse. Güçlü yani adam. Ben ilk başta güçsüzdü evet. İlk başta bayağı güçsüz kasap. Çünkü yavaş. Yani ben her geçen aynısı daha çok zorlanıyorum. Onu söyleyeyim.
Bir şey denemek istedim de. Ve fena değil, evet, ama her seferinde bunu diyor. O yüzden okumayacağım. Ben Kobra'yı tercih ederim. Sizin bizi bilmem. Şu deri ceket, eski deri ceketi alsam iyi olur. Sahi mi alsam ilk önce deri ceketi mi? Bence ilk önce paramın yettiği şeyi alayım. Merak etmeyin, enerjim bitti diye. Bitmedi video. Öyle bir şey yok. Madman. Mad. Madness. Monster. O. Çılgın adam gibi bir şey var bunun isminde. Çılgın adam gibi bir şey yani. Hmm, Türkçesi. Ho ho ho. Gördüğünüz gibi. Az olsa da güçlü. Yani diğerlerinden güçlü. Zırhı aşırı güçlü. Aa, super yaptı. Oğlum sen kaç atıyorsun ya? Oğlum Madman mısın sen? Batman misin sen? Madman mısın, Batman misin belli değil. İsmini Batman'e benzettim lan ben bunun. Bu arada Batman'in ismini de çok büyük bir saçmalık buldum ben. Bat kötü demek, man adam demek. Kötü adam. Yoksa Batman kötü birisi mi? <laughs> Tabii ki de öyle bir şey yapmayacağım arkadaşlar. Bir para kasayım ben şurada. Aynı şey. Tabii ki de Sai kullanıyor.
Sadece o biraz ezik. Böyle bir şey. Su ninjaların hepsi çok ezik ama bir yerden sonra çok güçleniyor bunlar. Çok çoğalıyor falan. Her an daha güçlü bir hale alıyor zaten rakip. O heads, adam headshot da yaptı, kritik de yaptı. Ama yine de minnacık can gitti gördüğünüz gibi. Bir de ben birinci seviyedeki, ay ikinci seviyedeki zırhı giyiyorum düşün. Hem de yükseltilmemiş hali. Birinci seviyede. Zırh da birinci seviye. Oyundaki bir tane özellik ikinci bölümde açılıyor lan. Pardon lan. Bu ikinci bölümde. Sonlara doğru da özellik var ama çoğu ikinci bölümde açılıyor, birinci bölümde açılıyor. Yani mantıklı. Sevdiğimiz olan özellikler. Şu V S'yi de bitireyim de bitsin ya. Şu fight'ı da bitireyim bitsin video. yirmi dakika olmuş oğlum. Artık o kadar çok odaklandım ki. Bu video zaten uzun olacaktı. İlk uzun video buydu. Ya ben nasıl vuramadım şimdi? Yalnız gidip de en eziklerinden de vermezsin be kardeşim. Aha pil bitti. Ben bu videoyu burada bir bitireyim. Siz sonra izlersiniz. Devamını sonraki bölümde. Hadi bay.